Covid pandemisinin bir anda popülizmi, özellikle sağ popülizmi bitireceğini düşünmüyorum. Dolayısıyla büyük bir ihtimalle hani nasıl biraz önce ekonomik kriz sırasında kim iktidardaysa o biraz popülizmin neye yöne evrileceğini şekillendirdi demiştim. Ben Covid krizi esnasında da bunun geçerli olabileceğini düşünüyorum. Bir kez popülistler, sağ popülistler her ülkede iktidarda değil. Dolayısıyla bu kriz esnasında iktidarda olmayan sağ popülistlerin illa bu krizden zayıflayarak çıkması gerekmiyor. Yani tabii ki eğer hükümet, mesela İtalya bu konuda başarılı bir örnek verdiği gibi görünüyor ve İtalya'da 2019 yılında hani yeni bir hükümet başa geldi ve bir önceki hükümette sağ popülist bir ortak vardı. Bu işte Lig Partisi. O şu an hükümet dışında ve İtalya'daki hükümet eğer başarılı olursa mesela İtalya'da bir sağ popülizmin gerilediğini görebiliriz. Şimdi pandemiyle çok başarısız bir, yani sağ popülistler iktidardaysa ve pandemi karşısında çok yetersiz bir çizgi takip ettilerse evet oralarda sağ popülistlerin seçim kaybettiğini görebiliriz. İşte mesela Trump bence burada ilk örnek. Bolsonaro sanırım seçim 2022 yılında yapılacak. 2022'de eğer gidişat böyle olursa seçimi kaybedebilir. Yani dolayısıyla bazı yerlerde evet sağ popülistler seçim kaybedecekler. Ama mesela Macaristan'da Orban o kadar sarsılmadı gibi duruyor. Yani tabii ben bu ülkelerin hepsinde böyle anketleri takip etmiyorum. Çok biraz bir noktadan sonra dışarıdan bakıyorum. Ama mesela Hindistan'da Modi, Macaristan'da Orban yani çok da başarısız bir sınav vermedi. Sonuçta bu insanları eve hapseden büyük bir salgın. Yani burada ekonominin zarar göreceğini, ekonominin küçüleceğini zaten seçmenler de bekliyor. Dolayısıyla mesela Macaristan ve Hindistan'da illa beklendiği gibi bir sağ popülizmin çöküşüne tanık olmayabiliriz. Mesela İngiltere gibi salgını ağır geçirse bile çok daha büyük bir politik sorunu olan bir ülke var. İşte Brexit meselesi ve şimdi Brexit konusunda bir anlaşma sağladığı için bilmiyorum belki Boris Johnson <clears throat> bunun üstünden popülaritesini sağlayabilir. Yani aslında burada şunu söylemeye çalışıyorum. Sağ popülistleri böyle bir dünya genelinde zayıflatacak bir gelişme olduğunu düşünmüyorum. İktidarda olup olmadıkları ve iktidarda bu krize ne oranda başarılı bir tepki gösterdikleriyle bağlantılı olarak değişecektir. Fakat tabii o durumda bile mesela Trump'ın Covid pandemisi nedeniyle seçim kaybettiği söylenir. Bu doğru. Yani eğer Covid olmasaydı anlaşılan o ki Trump seçimi şaka maka kazanıyormuş. Çünkü 4 eyalette yani Biden'ı geçmesi için sanırım 4 eyaleti kazanması gerekiyordu. Bu büyük bir fark ama o eyaletlerin hepsinde aradaki oy farkı çok az. Ve büyük bir ihtimalle mesela son döneminde Covid'e yakalanmasaydı bile belki seçimi kazanabilirdi. Fakat bu tartışmada şu unutuluyor. Aslında evet, Biden'ın oyu çok arttı. Fakat Trump'ın da oyu çok arttı. Yani aslında Trump 2016'da aldığı oy seviyesinin altına düşmedi ve hatta birçok eyalette kendi seçmenlerini de başarıyla mobilize etti. Bu şunu gösteriyor. Popülizmi yaratan ana faktörler, artık o neyse, biraz önce biraz tartışmaya çalışmıştım, Amerika'da hala devam ediyor. Sadece belli oranda semptomlar değişti ve o semptomların değişmesi Trump'ın seçim kaybetmesine yol açtı ama Amerika'da Trump 2024'te tekrar seçime girebilir veya eğer çok yaşlı olursa Trump'ı andıran başka bir sağ popülist lider aslında onun hatalarından da ders alarak böyle bir neo-Trumpist bir şeyle aslında iktidara gelebilir. Dolayısıyla ben o kadar genelleyici bir cevap vermeyeceğim. Onun yerine hani bu bataklığı ülkeler kurutabiliyor mu, kurutamıyor mu? Kuruttukları oranda hani sağ popülizmle mücadele edebilirler. Yani burada tabii birkaç nokta öne çıkacak. Yani bunun bir tanesi yani pandemi istisnasız her ülkede bittikten sonra arkasında büyük bir fakirlik yaratacak. Yani ben işte bugün Medyascope'daki programında biraz bunu tartışmaya çalışmıştım. Yani zengin ülkelerde de fakir ülkelerde de arkasında özellikle emekçi kesimlerin ciddi oranda bu süreçten darbe alarak çıktıkları için, çoğu işini kaybettiği için büyük bir fakirlik yaratacak. Şimdi bu fakirlikle mücadele edilebilirse, bu fakirlik doğru bir şekilde o süreç yürütülebilirse, kamu sektörü tekrar önem kazanırsa bunun üstüne daha sol iktidarların gündeme gelebileceğini düşünüyorum. Ama eğer bu süreçle iyi mücadele edilemezse bu fakirlik hadi ilk seçim olmasın, ondan sonraki seçimde yine bir popülist dalga ve özellikle de sağ popülist dalga getirebilir. Yani o nedenle ben biraz daha böyle bekleme yanlısıyım ve her vaka için biraz daha farklı bir analiz yapma taraftarıyım. Söylediğim faktörler ya da kriterler üstünden.